İnşallah onlardan olursun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Buyur.
Eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Yediğin pis olur, verdiğin mis olur. Adam onu bilir sonra. Ne verirsen elinden bilirsin, o gelir senden gibi. Peygamber Efendimiz diyor ama bu nasip meselesi. Herkese nasip olur. İnsanoğlu diyor ki benim malım var. Senin malın yiyip içtin, yiyip esirdi. Bir de değil, verdiğim tasadduk ettim. Bunu biliyor adam sonra. He?
Verdiğini.
Hı? Kadın kimseye bir şey vermemiş. Gelmiş kapıya dilense. Eşyayla demiş, yere vereyim abla, vermiş. O gece rüyada görüyor cennete gidiyor. Cennet her çeşit nimet. Buna eşyayla vermiş. Burada her çeşit nimet var. Bana niye eşyayla veriyorsunuz? Sen dünyada kimseye bir şey vermedin. Atmadın kumparaya, aladın harcayasın. Kadın rüyadan uyanıp ibret alıyor. Hep servetini dağıtıyor.
Hep dağıtıyor.
Hı hı. Nasıl meselesi? O vermek, hayır yapmak, ibadet yapmak. Herkese nasip olmaz. Anladın mı? Mesela Müslüman olmak. Mesela bilirsin, Selman-ı Varis İranlıdır.
Rahmetullahi aleyh. Radıyallahu anh.
Duydu ki Peygamber Efendimiz İslam'ı anladı. Ta İran nere, ora ne? Babası Mecusi oradan sordu, uzun papazlara sordu, sordu. Geldi Müslüman oldu. Ebu Cehiller ayağının altında ona Peygamber Efendimiz'e Muhammed'il Elemin ismini, Elemin, doğru dürüst, güvenilir, yalan söylediği gibi. Verdiler. Peygamberin dediği ona düşman oldu. Onlar bu Müslüman oldu, Selman'ın varisi oldu.
Nereden geldi de oldu?
Ha?
Nasip mi?
Ne bu? Nasıl meselesi? Anladın? Ama istemedim, Allah nasip etmiyor, istemiyorum. Okuma. Gidip hocaya sorma. Gidiyor, Ebu Cehil kimi, git bakalım. Bir tez yapıyorsun, hesap var, kitap var. Ha?
Selman-ı Farisi gibi İran'dan harekete geçmek lazım, gelmek lazım diyor.
Ha? Biraz, böyle. Diyorum ki, artistler öğrenirsiniz, gülüyle futbolcular öğrenirsiniz. Para kazanmasını öğrenirsin, üzümünü yesin, seçilsin. Niye dinini öğrenmeyesin? Geçin bakırsın oradan. Ha? Hasan abi, Trabzonspor bu sene diye şampiyon olacağım. Dedim, öldüğün zaman Allah sana Trabzonspor'u mu sana? Siz dedim Allah onun için mi yarattı? Gülü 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 gülü. Manyak insanı. Dedim gülerek günah işleyen deyip ağlayarak cehenneme girecek.
Allah. Allah muhafaza.
İnanma ne dersin?
Allah muhafaza.
Ben bırak. Namaz kıl diyelim. Senden başka bir şey yok. Ben gavur muyum? Kızını böyle gezdirme kapat. Allah'ın emri iki günah alırsın. Böylece bir de başkaları bahis sebep oluyorsun. Ortaksın o günahlara. Sen kimseye beğenmiyorsun beni.
Rakı içme diyelim adam çay açmasın. Kumar oynama diyelim, çöpe diyelim. İnanmaylar Allah. Abi imanın en zayıfı kapına boğaz etmek. Onu bile yapamıyor. Bu adam orada rakı satıyor. Köşeme totoloto oynadı. Allah gidiyor oraya, bir karış sakalı var.
Allah muhafaza.
Selam veriyor. Selamun aleyküm nedir? Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun dedim. Adam Allah'ı sen ediyor. Sen ona dua iyi yapsın değil mi? Belki de kafir oluyor, haberi yok. He?
Allah muhafaza.
Abici, kötülük gördün diye bir elinden tutar. Dilinden tutar. Hangi birini düzelteceksin? Sana benim gücüm yetmez. Hiçbir şey yapamazsın diye kadınla boğuzu sevmeyeceksin. İmanın en sahibi. Aleyküm selam. Sağ ol, Allah var. Adam onu bile yapamaz. Gidiyor oradan alışveriş yap. Alışveriş bile yapamaz. Mahşer yerinde nereden kazandın, nereye yakar? Benim torunum geldi Gümüşhane'den. Bir daha oradan bir şey alayım da iç. Dedim, yok yok yok. Benim farkım ne ona? Allah bana sorar. Piyasayı bile.
Evet, dinimizi bilmediğimizden kaynaklanıyor.
Bunlar şeytan işlerini hep bilirler. Artistleri bilirler. Futbolcuları bilirler. Bunlar Hazreti Musa'ya bildiği halde soruyor.
Aleyhisselam.
Benim için ne yaptın? Namaz kıldım, oruç tuttum, hacca gittim, sağ sen. Bunlar senin için. Birine bir yap, Allah razı olsun dedirebildin mi? Benim dostlarımı sevdim mi? Düşmanlarıma buğz ettim mi? İki Müslümanı barıştırdı mı? Kimsesiz cenazelere gitti mi? Allah için odur. Sen peygambere diyor ki,
Aleyhisselam.
yerler gökler dolusu kadar ibadet yapsan İsa peygambere. Benim bir dostumun dost, düşmanımı bir düşman bilmezsen makbul değil, kabul değil.
Değil mi? En büyük ibadeti bu değil mi?
Hangimiz? Ha, el hübbülillah, Allah için seveceksin.
Aynen.
Allah varsın. El buzulillah, Allah için hangimiz diyor ki? Ha adam Allah'ın düşmanıdır. Adam ne diyor bilirsin? Gelen ağam giden paşa. Sanatçı milletiz. Camiye de mum yakar, kişiye de mum yakar. Allah adama böyle bir Müslümanlığı yok. Şeytanı da memnun ederim. Dedim namazın sonunda ne diyor Allah? Yehtevla şeriken, şerik ortağı yok. Lehül mülkü, mülkün sahibi, elehül hamdü. Hamdün ama lehü ve la külli şeyin kadir, her şey gücü yeter. Görüşürüz, sen dur.
Eyvallah. <laughs> Ellerinden tamam.